Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'dan güzel haberler var. Transfer ne zaman olacak, ne zaman olacak dediniz. Biz de bekledik ve nihayet transferin biri Trabzon'a iniyor. Arkasından da ki bu videoyu siz izlerken Trabzon'da olacak. Arkasından bir transfer daha gelecek. İki transferi şu ligin başlaması öncesinde bitirmiş olacak. Tabii oynayamazlar ama netice itibariyle transfer bitmiş olacak. Hemen içeriden bir iki haber vererek başlayalım ve transferle ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşalım. Uğurcan Çakır'la dev bir zirve gerçekleşti. Kiminle bu zirve? Ertuğrul Doğan ve Fatih Tekke ile bir zirve gerçekleşti ve ikili Uğurcan Çakır'a son günlerde devam eden ya da yeniden başlayan diyebileceğimiz transfer dedikoduları, yok Galatasaray'a gidecek, yok Fenerbahçe'ye gidecek, kapanmıştı, Monaco'ya gidecek noktasını artık tamamen ortadan kaldır. Kulağını bu tür gelen tekliflere ya da bu tür gelen dedikodulara kapa, işini yap, takım kaptanı olarak görevinin başında ol cümlesi iletildi kendisine. Zaten kendisi de bu noktada açıklama yapmıştı Monaco'ya tatil için gittiğini. Kocaelispor lige başlangıç maçı, onu söyleyelim. Stat gayet güzel, zemini yenilendi, biletler satışa çıktı. Bakalım Trabzonspor taraftarı nasıl bir ilgi gösterecek karşılaşmaya. Ama şunu söyleyelim, Onuachu ve Zubkov'un hazır hale geldiğini de hemen ekleyelim. İki oyuncu da artık hazır, bir anlamda hazır olarak takım komple bir bütün olarak sahaya çıkacak ama nasıl çıkacak? Yeni transferler diyebileceğimiz beklenen transferlerden belki eksik olarak çıkacak. Şimdi şöyle başlayalım. İki transfer tamam. Bunu söyleyelim. İspanya'ya iki çıkarma var. Ondan da bahsedelim. Ama önce bitmiş transferle başlayalım. Kazem Olaigbe. Kazem Olaigbe. Bu transfer bitti. 22 yaşında oyuncu, bir sol kanat oyuncusu. 2029 yılına kadar sözleşmesi vardı. 5 milyon euro güncel piyasa değeri vardı. Belçikalı bir oyuncu. Oyuncu Anlaşmayı yaptı. Trabzonspor'a imza atmak için geldi. Sağlık kontrolünden geçecek ve görevinin başına geçecek. Öyle söyleyelim. 41 maçta 8 gol, 3 asisti var. 1868 dakika oynadı. Onu da hemen vurgulayalım. Ve nasıl bir özelliğe sahip ondan da biraz bahsedelim. Hızlı, güçlü, driblingleri olan bir oyuncu. Yani bugün modern futbolun aradığı tipte bir sol kanat oyuncusu olduğunu söyleyelim. Tabii ki genç oyuncuların bazı eksikleri oluyor. Onları söyleyebiliriz. Onun da eksiklerinden biri son vuruşta yaşadığı sıkıntı ki yani bir sol kanat oyuncusu olarak baktığımızda 11 gole tesir etmesi yine de hem de çok kısa bir sürede 1868 dakikada 11 gole tesir etmesi aslında hiç de kötü bir performansı olmadığını gösteriyor. Ama netice itibariyle genç oyuncuların zaman zaman bu tür sıkıntıları olabiliyor. Onu özellikle söyleyelim. Şöyle bakıyorum, Bukari ile ilgili çalışmalar devam ediyor. Saint-Étienne'de biliyorsunuz yeni bir teklif sundu Trabzonspor. Lyon'un da gündeminde olduğunu söyleyelim oyuncunun. Bir yıllık sözleşmesi var. Merkez orta saha oyuncusu. Şöyle söyleyelim, düzenli oynayacağı bir yere gitmek istiyor. Bu ne demek? Çünkü bu tür durumlar Dünya Kupası yıllarında çok fazla öne çıkıyor. Oyuncu da Dünya Kupası'na gitmek, işte Fas milli takımıyla görev yapabilmek için de bu şansını kullanmak istiyor. Bu şansı dediğimiz nedir? Takımda düzenli oynamak. Onun için de Trabzonspor daha öne çıkıyor Lyon'a göre, onu söyleyelim. Şimdi gelelim İspanya'ya dedik, iki çıkarma var. İki tane İspanya'da oynayan oyuncuyla ilgili gelişme var. Ama öncelikle Arthur Melo'dan bahsedelim. Juventus'un orta saha oyuncusu. İtalyan basını diyor ki Arthur Melo ile ilgili en ciddi teklif Türkiye'den geldi. Hatta Türkiye'den demekle yetinmiyorlar. Trabzonspor'dan geldi diyorlar. 28 yaşında oyuncu ve şunu da söyleyelim, Juventus'un yeni sezon planlamasında olmadığı belirtilen bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Gerçekten kariyerinde çok önemli kilometre taşları var ama netice itibariyle şu anda oynama ile ilgili isteğini yerine getirebilmesi için Juventus'tan ayrılması gerekiyor. Bunu da fırsat olarak Trabzonspor kullanmak istiyor. Hemen Batista Mendy ile ilgili bir haber sizlerle paylaşalım. Nice oyuncuyu istiyor. Hemen onu vurgulamamız gerekiyor. Satın alma opsiyonuyla kiralama istiyor Batista Mendy için ki Batista Mendy de biliyorsunuz ben Trabzonspor'da oynadıktan sonra buradaki görevimi yaptıktan sonra transfer olmak istiyorum demişti. Şimdi Batista Mendy 10 milyon euro bonservis getirirse Trabzonspor'la vedalaşabilecek ama Trabzonspor 10 milyon euronun altında bir bonservise evet demiyor. Aslında bir ara Jeremie Boga takası vesaire gibi konular gündeme gelmişti ama Jeremie Boga ikna edilemediği için doğal olarak Batista Mendy parayla gitmesi gerekiyor. 10 milyon euroluk bir bonservis beklentisi Trabzonspor'un var. Satın alma opsiyonuyla kiralamaya sıcak bakmıyor. Onu özellikle söyleyelim. Şimdi dönelim önemli isimlerden birine, Andrea Almeida'ya. Bir 10 numara Portekizli oyuncu ama niye İspanya dedik? Çünkü Valencia'da şöyle bir gerçek var. Artık futbol kariyerinde yeni bir sayfa açmak istiyor oyuncu. Bunun için de hani genelde söylenir yeni bir meydan okuma. İşte o meydan okumayı yapmak istiyor. 25 yaşında oyuncu. Şöyle söyleyebiliriz. Oyuncunun 41 maç oynadığını vurgulayalım. Ve Trabzonspor'un onunla ilgili 3 yıllık bir teklif yapmak istediğini vurgulayalım. Peki neden ayrılmayı düşünüyor? Mesela %88 pas isabetiyle oynayan bir takım, bir oyuncu olduğunu söylersek neden ayrılmak istiyor? Onu da hemen ekleyelim. Valencia'dan maaşına zam yapılmasını istedi ama Valencia zam yapmaya yanaşmadı. Bunun üzerine de oyuncu ayrılmak istediğini kulübe iletti ve onunla ilgili söylenen pek çok söz var ama galiba bir tanesini aldım, onu öne çıkartmamızın yararlı olacağını düşünüyorum. Luis Enrique onun için diyor ki sakin, doğru kararlar veren bir oyuncu. Ona karşı, Almeida'ya karşı oynamak gerçekten çok zor. Çünkü baskı altında doğru kararlar veriyor ve baskıyı kıracak yeteneğe sahip bir oyuncu diyor. Bunun gibi Avrupa futbolunda çok öne çıkmış pek çok ismin onunla ilgili övgü dolu sözleri var. Tabii ki böyle bir oyuncunun Almeida'nın Trabzonspor'a gelmesi çok özel bir durum olacak. Bayağı da bir mesafe kat edildi. Onu da özellikle söylememiz lazım. Ama bildiğimiz gibi, her zaman konuştuğumuz gibi en önemli nokta ne? En önemli nokta ıslak imza. O ıslak imza henüz gelmiş değil. Onu da söyleyelim. Ve şimdi sol kanatta alternatifler üzerine yoğunlaşmış bir Trabzonspor olduğunu söylemiştik. Şimdi bu noktada Kazem Olaigbe'den sonra acaba bu alternatif tekrar gündemde olur mu? Ona da bakacağız. Arnaut Danjuma'dan bahsediyoruz. Danjuma da özel bir oyuncu. Bir sol kanat ama pozisyonel olarak başka noktalarda oynayabilme ihtimali nedeniyle Trabzonspor onu da gündeminde tutuyor hala. 2026'da sözleşmesi bitecek. Girona'da kiralık olarak oynamıştı oyuncu. 37 maçta 5 gol 2 asisti var. Onu da özellikle söyleyelim.
Tabii ki şimdi Kazem Olaigbe'den sonra belki de yani Trabzonspor yatırımı daha farklı bir yere, orta sahaya doğru yapabilir. Onu özellikle söyleyebiliriz ama netice itibariyle gördüğümüz önemli nokta Trabzonspor'un tam da lig başlarken 2-3 oyuncuyu bitirerek takıma katması olacak ki bu da Fatih Tekke'nin çok istediği bir durumdu. Trabzonspor'un gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu noktada beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizlerden gelen yorum ve beğeniler, özellikle kanalımı takip ederek verdiğiniz destek bize güç verir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.